Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Darksiders üç oynuyoruz. Hemencik yeni oyun diyelim ve başlayalım. Hikaye seçtik. Başladık. Hemencik yüklensin.
Why did the Creator construct a universe teeming with imperfection, misery, sin?
Hadi bakalım. Güzel bir oyun olur inşallah benim için.
Among the scholars of both heaven and hell, this query is known as the Riddle of Sorrows.
Oyun. Şu an içinden bir tahmin ediyorum. Bence oyun güzel bir oyun. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
If sin is itself a part of the grand design, is not sin then, by definition, deserved?
Bunu da geçmiyorum, hikayeyi anlayalım diye. Sonuçta hikayeyi oynayacağım. Hikayeyi bari göreyim yani.
A question for the sage.
Hem dediğim de bir yandan doğru.
But a one particularly restless bunch kept a robust
Hadi bakalım. Herhalde böyle bir tane canavar varmış.
Barış, peki bu oyun hangi oyuna benziyor sence?
relationship to the topic. The Nephilim.
God of War. God of War'a benziyor.
Spawn of angels and demons.
God of War'a benziyor.
Warriors, relentless, unstoppable.
Hadi bakalım.
Sence God of War nasıl bir oyun?
Bloodbath. Until they were betrayed.
Ee, God of War işte kılıçlı saldırmalı bir oyun God of War işte.
War, death, fury, and strife.
Peki God of War'da kimleri kurtarıyorsun veya kimleri öldürüyorsun?
Ee, kötü olanları öldürüyoruz falan.
The four horsemen of the apocalypse.
Hadi bakalım. Şimdi herhalde böyle kötü olanları yok edeceğiz burada da.
Inconceivable power was bestowed upon the creatures by those sworn to maintain symmetry twixt order and chaos.
Böyle bir şey söylüyor. Kötü adamlar varmış herhalde.
The Charred Council bear witness as the council holds court to end Nephilim war in the name of balance.
Bak. Orduya bak. Herhalde bu orduyu yok edeceğiz. Düşündüğüme göre böyle bir şey var. Bakalım.
This is the new pact. War.
Ses efektli bir ses.
White fire.
Bu bir şey.
You are the juggernaut of all pain.
Atlayayım. Ben atlamak istiyorum ya. Çünkü çok dinledim. Zaten bunları yok ettirmişiz. Anladık, bekle. Çünkü burada bir dakikam falan kayboluyor ya. Fazla uğraşmak istemiyorum.
Dreams more thrilling than reality.
Güçlenir.
Had I known the new pact would be so exciting, I would have let war separate my head from my neck then and there.
Hadi bakalım.
Is it possible to die holding?
Bizim karakter bu. Herhalde. Ha bakın atı da var.
The rampage.
Güzel.
Borders I.
Ben fazla izlemek istemiyorum ya. Bana kötü geliyor şimdi.
Please, please, please tell me there are a planet of demons that need
İsterseniz buraya atlayabilirsiniz. Yani siz burada izlemeyebilirsiniz buraları. Hadi bakalım. Bir sıkıntı oldu orada. Ondan geri geldik. Bir aksaklık oldu. Öyle daha güzel olur. Daha güzel açıklarım yani. Hadi bakalım al.
One of the seven.
Öldü bu da.
Just know it.
Gel buraya gel gel. Robotlarla dövüşüyoruz şu an. Herhalde. Robot değil de başka bir şey mi? Tip robotu gözüküyor. Herhalde derili bir şey. Turuncu derisi var. Uy. Arkamdan gelmiş. Oo, çok güzel. Tam vuracak da engelledim vuruşunu. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Çok kötü. Tam vuracaktım ya. Ekran niye öyle bir şey çıktıysa neyse. Devam edelim. Bir kere zıplayabiliyoruz. Tamam. Nereden gideceğiz? Hadi bakalım. Şuraya mı gideceğiz? Bakalım buraya. Buradan değil. O zaman buradan gideceğiz. Üç, öyle düşünüyorum. Yani buradan mı? Buradan da değil. O zaman buradan. Zıpla. Güzel. Hadi bakalım devam edelim. Hadi bakalım devam edelim. Bum bum. O çok güzel. O o o. Mama mama mama.
A haven for what? Vermin? Humans, mistress. No door.
Geç. Hadi bakalım. Nerede bir bok çıktı işte. Kız kıskançlık. Kıskançlık diye bir tane boss ismi mi olur? Onun ismi ise R bir ile bu arada böyle gidebiliyor, gide, gidebiliyorum. Haberiniz olsun. Bak. Şurasında göğsünde işte bir kırmızı ışık çıkıyor giderken. Neyse hadi bakalım. O çok güzel. Oo! Vurunca kırmızı olması azıcık kötü ama bir yandan da vurmamı anlıyor yani. Vurduğumu anlıyorum mesela. Böyle kırmızı olmasaydı vurmadım diye anlardım. Allah. Aa! Oh, ışınlandı oraya. Oraya ışınlandı. Oo, üstüme de indi. Işınlanıp üstüme indi. Bakıyor. Oradan baba en üstte ilk başta bir çıkıyorum. En üstüne he. Ben gidip buraya çıkıyorum. Burada ee, baba orada salıncak var. Salıncak bir yer var.
Geç. Bekle baba. Oh, tamam. Şimdi. Anam!
O yerde bir şey var. Mavi.
Bekle baba. Oraya baba bence kızdı.
Mavi şey al. Mavi.
Baba ölmedim. Baba ölmedim. Ah. Hemencik. Ana! Hemencik hemencik.
Mavi şey ne dostum?
Baba bekle. Baba bak son haklarımı kullanıyorum şu an. Baba şu an baba başka bir şey bekle. Baba şu an süreyle savaştım biliyorsun değil mi? Baba bekle. Bekle. O zaman videoyu bitirmenin zamanı geldi. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu yaptıktan sonra arkasında bir tane daha video yapacağım. Bay bay.
Game over.